İyi adamlar yalnızlıktan ölüyor, iyi kadınlarsa kötü adamların balkonlarından gökyüzüne bakarken. Bil ki insanın değerini varlığı değil yokluğu gösterir. Unutma, yokluğu bir şey değiştirmeyenin varlığı gereksizdir. Aslında insanı en çok acıtan şey hayal kırıklıkları değil, yaşanması mümkünken yaşayamadığı mutluluklardır. İnsanların birbirini tanıması için en iyi zaman ayrılmalarına en yakın zamandır. Hiçbir zaman doğru insan çıkmaz karşına. Ya zaman yanlıştır ya da insan. Düştüğünde yanında olan değil, kalkman için el uzatan dosttur. Unutma, kötü günde katkısı olmayanın iyi günde hissesi yoktur. İnsanlara saygın sonsuz, fakat sabrın sınırlı olsun. Eğer kirli bir ırmağı içine alıyorsan, bozulmadan kalabilmen için deniz olmalısın. Sevmek, güzel birinde aşk aramak değil, bir başkasında kendini bulmaktır. Herkesin yanlış yaptığı şeyi sen doğru yaparsan, herkesin yaptığı doğru, senin yaptığın yanlış olur. Baylar, yemin ederim her şeyi fazlasıyla anlamak bir hastalıktır. Hem de tam anlamıyla gerçek bir hastalık. Normal bir insanın anlayış gücü çok olmamalıdır.
Çok ufak şeyler ama önemli olan da bu ufak şeyler. İşte her zaman bu ufak şeyler mahveder her şeyi. Yılları bir uyur gezer gibi peş peşe harcamak, dünyadan bir haber yaşamak. Ne bedbahtça. İnsanın ruhunu yücelten acı ucuz bir mutluluktan daha değerlidir. Başkalarının zavallılığına bakıp kendi haline şükredenlerden tiksiniyorum. Düşünüyorum. O halde varım. Eğer gerçeği gerçekten bilmek istiyorsan, yaşamında bir kez olsun bütün şeyler hakkında şüphe et. Aklı başında birisi sevgi duyduğu kişinin liyakatını gözden geçirmeden kendisini bu tutkuya bırakmamalıdır. Bir mahkumdan hiçbir farkım yok. Hani rüyasında gördüğü hayali bir özgürlüğün tadını çıkaran, sonra uykuda olduğunu fark etmeye başlayınca uyandırılmaktan korkup o tatlı hülyalara isteyerek göz yuman bir mahkumdan. Ancak zayıf ve alçak ruhlar kendilerine gerektiğinden fazla değer verirler. Unutma, sana ışık tutanlara sırtını dönersen göreceğin tek şey kendi karanlığındır. Ancak çok yavaş yürüyenler eğer her zaman doğru yolu izlerse koştukları halde bu yoldan uzaklaşanlara göre çok daha ileriye gidebilirler. Hiç kimseye yararlı olmamak tam anlamıyla değersiz olmak demektir.
Akıllı olmak bir beyne sahip olmakla bitmiyor. Önemli olan onu kullanabilmek. Yalnızlık bir daha kırılmayacağın ve üzülmeyeceğin bir huzurdur. Onu çekilmez yapan tek şey ise yenilmişlik duygusudur. Kararsızlık, rahatsızlıkların en büyüğüdür. Dünyada hem alimler hem cahiller bir batağa batmaktadırlar. Hiçbiri kendini kurtaramaz. Aralarında şu fark vardır ki alimler battıkları bataktan haberdardırlar. Bu nedenle insanın ilmi arttıkça endişesi artar. Bu yaşamın iyiliği de kötülüğü de yalnızca duygularımıza bağlıdır. Cahillerle ne zaman tartışsam hep kaybettim. Öfkeyi arttıran his kibirdir. Sözümüze ne kadar sadık kalmak istersek isteyelim, aynı şeyi başkalarından bekleyemeyiz. Hesabımızı çıkarları olduğunda aldatacaklarmış gibi yapmalıyız. İyi insanların genellikle daha şiddetli acı duyduklarını ve bu acıların bedenlerini daha çok etkilediğini iyi bilirim. Belki de altın ve elmas niyetine aldıklarım sadece biraz bakır ve camdır. En büyük neşeler asla gülmeye neden olmadığı gibi gözyaşları da aşırı üzüntüden doğmaz. Bildiklerim az, bilmediklerim sınırsızdır. İyi kitap okumak, geçmiş yüzyılların en iyi insanlarıyla sohbet etmek gibidir. İnsanların gerçekten ne düşündüklerini öğrenmek için söylediklerine değil, yaptıklarına dikkat edin.
Zor olduğundan cesaret edemiyor değiliz. Tersine cesaret edemediğimiz için zordur. Para ile satın alınan sadakat daha fazla para ile de satılır. Çoğu şeyi kazanırken bazı şeyleri kaybedersin. Hayatta öyle seçimler yap ki kazandığın şeyler kaybettiklerine değsin. İnsanları tanımak için onları sınamaktan korkmayın. Çünkü kaybedilmesi gerekenler en önce kaybedilmelidirler. Hayat öyle lanet bir şey ki ya yanlış zamanda doğru insanı karşına çıkarır ya da yanlış insanla zamanını harcatır. İnsan geride bıraktıklarını özler, sahip olduğundan sıkılır, ulaşamadığına tutulur. Genelde ulaşılmaz olan hep aşk olur. Unutma ki birlikte olduğun insanın geçmişini kurcalamak, onunla kurmayı düşündüğün geleceği yok etmekten başka bir şeye yaramaz. Kimi insanlar yaşamda hiçbir amaca sahip olmadan yaşarlar. Bu gibi insanlar bir nehir üzerinde akıp giden saman çöplerine benzerler. Onlar gitmez, ancak suyun akışına kapılarak akar giderler. Hayat bir hikaye gibidir. Ne kadar uzun olduğu değil, ne kadar güzel olduğu önemlidir. Yaşamaya hemen başlayın ve her gününüzü yeni bir hayat gibi sayın.
Hayat bu. Zaman gelir, her şey bir anda son olur. Hayat bu. Son dediğin an her şey yeniden can bulur. Unutmazsan senin, affetmezsen onun canı acıyacaktır. Unutma, affetmek ve unutmak sadece iyi insanların intikamıdır. Hayatı kaybetmekten daha acı bir şey vardır. Yaşamın anlamını kaybetmek. Aza sahip olan değil, çok isteyen fakirdir. Yeryüzünde gün ışığına layık olmayan nice insanlar vardır. Ama güneş her gün yeniden doğar. Büyük bir servet, büyük bir köleliktir. Cüce dağa da çıksa cüce, dev kuyuya da girse devdir. Yaşamın bizim yaşadığımız bölümü kısacıktır. Besbelli geri kalanı yaşam değil, zamandır. Kader istekli olana rehberlik eder. İsteksiz olanı ise sürükler. Yüreği yılmadan düşen dizleri üstünde savaşmayı sürdürür. İyi bir insan öldüğünde ona ağlamayın. Asıl onu kaybeden topluma ağlayın. Var mısın ki yok olmaktan korkuyorsun?
Uzun konuşanı kısa dinlemek gerekir. Düşünmek ruhun kendi kendisiyle konuşmasıdır. Her halini anlatan değersizleşir. Herkese güvenen yolda kalır. Her sırrını açığa vuran yalnızlaşır. Her meziyetini ortaya koyan tükenir. Her bildiğini söyleyen cahil sayılır. Her kalp kendi hüznünü kavrar. Anlaşılmayı beklemeyin. Neticede insan bugün yapması gereken birçok şeyi yapmamakta, yapmaması gereken şeyi yapmakta. Doğru olmayan birçok şeyi doğru, doğru olan birçok şeyi ise yanlış, saçma görmektedir. Güzel söz söyleyen kimseden kötü söz işitmez. Mutluluğu ömrün ötesine ertelemek erdemsizliktir. Allah seni yükselttikçe sen gönlünü alçalt. Hiçbir şey kendiliğinden yok olmaz. Böyle olsaydı var olmazdı. Kendinden başka bir şeye ne kadar çok bağımlı olursan o kadar az mutlu olursun. Mutluluk kendine yetebilmektir. Fazla fedakarlık kişinin kendi kul hakkına girmesidir.
Hiçbir şey için geç değildir. Ne hayatınızı değiştirmek için ne de mutlu olmak için. Uçamazsan koş, koşamazsan yürü, yürüyemezsen sürün. Ama ne yaparsan yap, ilerlemek zorundasın. Başarının anahtarı ne bilmiyorum. Ama başarısızlığın anahtarının herkesi mutlu etmek olduğu kesin. Sakin kalmayı öğrendiğinizde gerçekten sakin kalıp hayatının akışına izin verdiğinde parlayacaksın. İnsanlar dediklerinizi unutur. İnsanlar yaptıklarınızı unutur. Ama asla onlarda uyandırdığınız duyguları unutmazlar. Bizler yalnızca insanız. Sadece bir kez yaşıyoruz ve hayat muhteşem bir şey. Bu yüzden yiyin o pastayı gitsin. Önemli savaşlar altın madalyalar için verilmez. Esas önemli olanlar kendi içinde savaştığımız görünmez zorluklardır. Acı geçici bir şey. Bir dakika, bir saat, bir gün ya da bir yıl sürebilir. Ama sonunda azalacak ve yerini başka bir şeye bırakacak. Yalnızca pes edersek sonsuza dek sürecek. Önünüze çıkan her zorluğun üstesinden gelmek zorunda değilsiniz. Bazen geri çekilip buna ihtiyacınız olup olmadığını sorgulamanız gerekir. Bazıları başarılı bir duruşum olduğunu söylüyor. Bence zaten olmak zorunda. Kimse size inanmazken siz kendinize inanmak zorundasınız. Hayatta kazanmanızı sağlayan şey de budur. Sadece para kazanmayı hedeflediğiniz bir hayat azminizin olmadığını gösterir. Yalnızca sınırlarınızı zorlayan bir yolculuğa çıktığınızda içinizdeki potansiyeli keşfedersiniz. Kim olduğunuzu keşfedin ve o kişi olmayı başarın. Ruhunuzun bu dünyada başka bir amacı yok. Hakikati bulun ve yaşayın. Geri kalan her şey kendiliğinden gelecektir.
Haksızlığa uğramak, haksızlık yapmaktan iyidir. Aklınızda olanları hayata geçirecek kadar yüreğiniz yoksa, ömrünüz cesaretli insanların dedikodularını yapmakla geçer. Kimseye hiçbir şey öğretemem. Sadece onların düşünmelerini sağlayabilirim. Bir şey bilmediğim dışında başka bir şey bilmiyorum. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar. Sizin istediğiniz gibi konuşup yaşamaktansa kendi istediğim gibi konuşup ölmeyi tercih ederim. Güçlü beyinler fikirleri tartışır. Vasat beyinler olayları tartışır. Zayıf beyinler insanları. Size ne yapacağınızı söyleyebilirler ama ne düşüneceğinizi asla. Bir şeyleri değiştirmek isteyen insan önce kendisinden başlamalıdır. Umut her daim vardır. Kendin pahasına olduktan sonra tüm dünyayı kazansan eline ne geçer? Bir insanın onsuz yapabileceği ne kadar çok şey vardır. Endişelerinizden kurtulmak istiyorsanız yaşamaktan en çok korktuğunuz şeyin bir gün başınıza geleceğini kabul edin. Kimseyi başkalarının anlattığı hikayelere göre yargılama. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayattaki gerçek trajedi yetişkinlerin aydınlıktan korkmasıdır.
Bir insanın akıllı olmasına bir şey dediğimiz yok. Yeter ki aklını başkalarına kabul ettirmeye çalışmasın. Kimseye kendinizi sevdirmeye kalkmayın. Yapılması gereken tek şey sadece kendinizi sevilmeye bırakmaktır. Bilirken susmak, bilmezken söylemek kadar çirkindir. Sorgulanmayan bir hayat yaşanmaya değmez. Konuşma, insanın aklını kullanma sanatıdır. İnsanın kendini fethetmesi zaferlerin en büyüğüdür. Kötülüklerin ilki ve en büyüğü haksızlıkların cezasız kalmasıdır. Başlamak işin en önemli kısmıdır. Kötülüğün yolu yakındır, kolay ulaşılır. İyiliğin önüne ise alın teri ve vicdanı koymuştur Tanrı. Düşünmek ruhun kendi kendine konuşmasıdır. Aşkın dokunuşu ile herkes şaire dönüşür. Dost hem iyi görünen hem de iyi olan insandır. Makamını kaybedersen üzülme. Güneş de her sabah doğar ve akşam batar. Çoğu insanlar her şeye çabuk inanıp güvenirler ve güvenip inandıkları şeylerden çabucak vazgeçebilirler. Bazı insanlar ise bazı şeylere belli bir sürede inanıp güvenirler ve bu onların hayatı olur.
Zor duruma düşecek olsanız dahi dürüstlükten, hakikatten ve doğrudan vazgeçmeyin. Diğer türlüsü sizi daha zor durumda bırakacaktır.